Şimdi o zaman da <clears throat> öyle bir vaziyet ki P T T'yi kullanamıyorlar. Ekseriyet mutlaka ile. Bu P T T yoluyla vesaire demesi bir e, hedef şaşırma gibi geliyor üstada. Yani biz muhaberemizi P T T ile yapıyoruz. Halbuki P T T ile yapmıyorlar. Çünkü P T T müsaade etmiyordu. Ve Türkiye'de bir P T T ağı kurmuştu kendi, üstad kendisi. Yani P T T dediğim muhaberet ağı kurmuştu. İnsanlar kendi eliyle götürüyorlar gideceği yere. Bu ağın Karadeniz sorumlusu Mustafa Osman Efendi'ymiş. Burada o bölgede yazılan bütün Risale-i Nur'ları alıyor, üstada götürüyor. Üstaddaki tavsiye edilmiş risaleleri alıp getirip oraya dağıtıyor. Bütün Türkiye genelinde bu teşkilatı kurmuş üstad. Bu ağı kurmuş yani. Buradaki P T T ile filanca yere gönderiyoruz, falanca yere yapıyoruz, hedef şaşırtma bu. Yani şeyin, bu mektuplar okunuyor çünkü üstadın bütün mektupları okunuyor. Onları P T T'ye dikkat etmeye e, odaklıyor. E, dikkati oraya çekiyor. Kendisi e, şeyini, ağını kurmuş, o şekilde çalışıyor. Evet.
Kürt Bekir Ağa rahmetullahi aleyh bunların başıydı değil mi efendim?
Hı?
Kürt Bekir Ağa rahmetullahi aleyh bunun başıydı değil mi?
Evet, Kürt Bekir Ağa da işte o bölgede, Isparta bölgesinde, Batı Anadolu'da, kuzeyde Mustafa Osman Efendi, işte Orta Anadolu'da başkaları, mesela o zaman da şey vardı, Üstadın, gerçi bunlar biraz daha sonrakiler, e, Konyalı zatlar vardı. E, onlar yani tamamen ağını e, devletin kontrolünün dışına çıkarmış Üstad, muhaberet ağını. Devlet kontrol edemiyordu yani. Ancak bazı mektuplar vesaireler gönderiyorlardı. O da onları bir şey, yem gibi onunla meşgul oluyorlardı. Çünkü P T T'ye giren her şey kontrol ediliyordu. Bugünkü gibi değildi yani. Evet.
Denizli hapsindeydi değil mi efendim? altı yüz bin nüsha Türkiye'ye yayıldı. Bu çok büyük bir e, posta ağı teşkilatı.
Müthiş. Kendine mahsus bir posta ağı teşkil etmiş Üstad.
Azımız değil efendim.
Evet, yani e, P T T'ye mektup bile verildiği zaman e, o mektup mutlaka açılıp okunuyor.
Mutlaka. E şimdi cilt cilt kitaplar. P T T'nin gitmesi mümkün değil yani. Bu işte muhaberatımız şu bu demese hedef şaşırmadır yani. Üstad oyalıyor onları. Doğrudur da yani bir mektup gönderilmiştir. Bunlar onunla oyalanırken ağını kurmuş. Ee, ulaklar, özel ulak, özel haber götürücüler şeklinde e, Türkiye'de ağını kurmuş. Şey ağını, muhaberat ağı kurmuş.
Ben hatıratlarda okumuştum efendim. Ee, Ereğli'den herhalde Isparta'ya ya da o civarda bir yer. Diyor ki normal yürüyerek gidilmesi zor. Dağı aşılarak geçiyor. Ee, elli altmış kilo kitap sırtında çuvalda. Bir baktım ki diyor sırtı köpürmüştü. O götüren abinin sırtı köpürmüştü. Yani nasıl müthiş bir hizmet.
Tabii, tabii. Tabii. Allah rahmet eylesin. Bizim Süleyman abi anlattı. Karabük'te anlatmıştım onu size. Mustafa Osman Efendi e, kitapları alıyor, trene biniyor Karabük'ten. E, Çankırı üzerinden Ankara'ya, oradan şeye götürecek. Karabük'te biner binmez bir sivil memur arkasına takılıyor bunu. Bir türlü atlatamıyor. O gün imkanlar da dar, araba yok, şu yok, bu yok işte, sırtında. Bakıyor ki atlatamayacak, yola devam etmiyor. Çankırı'da iniyor Mustafa Osman Efendi. Çuvalını alıp götürüyor. Ondan sonra otele. Ee, kendisi aşağı iniyor. O umumi e, takip ediyor adam, böyle gölge gibi takip ediyor. Umumi tuvalete gidiyor. Normal işte bir şeyin, hele Nurcu'nun, bir Müslüman da öyle yapmaz. Nurcu'nun yapamayacağı bir şekilde ayakta bevlediyor. Ve diyor böyle şeye de tutmuş duvara, üstüne sıçrıyor, kenarlara sıçrıyor o bevl. Adam bakmış bakmış, buradan Nurcu değil Müslüman da olmaz demiş herhalde kafasından. <laughs> Takibi terk etmiş. O hali görünce takibi terk etmiş. Ondan sonra bu da hamama gidiyor, tertemiz yıkanıyor, yapıyor. Öylece o memuru atlatıyor. Ondan sonra kitapları selametle götürüyor. Çok çekmiş öyle. Biz şimdi elhamdülillah böyle kırmızı kırmızı ciltlerin içerisinde <laughs> şükürler olsun elhamdülillah.